Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Siparişlerim bitti, örtülerim, iğne oyası yaptım. Ve sahibine vermeden önce sizlerle de paylaşmak istedim. Daha yeni ütüden çıktılar. <laughs> Ütüm pek güzel değil, güzel ütüleyemedim ama sahipleri inşallah daha güzel ütülerler. E, zaten bu örtülerin bazılarının oyalarını sizlerle yapım aşamasını paylaşmıştım. Kendilerini de paylaşmak istedim. Teker teker göstereceğim sizlere. Şu şekilde Keloğlan oyası bir sırada gidiyor. Bu da aynı sinek kanadı diyorlar. Bu da tek sırada gidiyor. Tek renk örtülere yaptırdılar. Ee, şu şekilde kurdaleli fiyonk oyamız var. Bu oyadan üç tane yaptım. İkisinin arasında sinek kanadımız da var. Şu şekilde göstereyim. Koyu renkli. Şöyle. Ütüm güzel olmadığı için pek bir işe yaramadı ütülemem ama olsun gene de. Şöyle bunların arasına sinek kanadı da yaptım. Gene fiyonk oyası. Bu da bu şekilde. Aralarında küçük dağlarımız var. Gene fiyonk oyası. Bu da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Şu şekilde bir fiyonk oyamız daha var. Bu da daha bir sade. Kırmızı örtümüze. Şöyle. Bu oyamız gene bir önceki oyamızla aynı. Kaç tane örtüm var? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. İnşallah sahibi de beğenir. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Örtülerim inşallah müşterim de beğenir. Daha on tane daha yapılacak var aynı arkadaşa. Güle güle kullansın inşallah.